Kişi adlarının okunuşuyla ilgili bir video yayınlamıştım. Buna gelen eleştirilerden biri şuydu. Biz doğrularını anlayamadık. Yani yanlışları söylüyorsun, doğruları söylüyorsun. Nerede doğru olduğunu anlayamadık. Ben de hemen bir video yapayım. Oradaki isimlerin önce doğrularını söyleyeyim dedim. Şimdi bakalım. Evet Nisa, Nisa Hanım. Yapılan hata ne? Nisa denmesi. Yanlış. Nisa Hanım. İlkece kısa. Evet Talha. Bunda yapılan hata nedir? Talha demek. Talha. A da kısa bakın. Talha. Evet. Batın Bey. Nizam. İ kısa. Halim. A kısa. Halim. Halis Bey. Müjgan Hanım. Yağan Hanım. Haluk Bey. Talat Bey. Nalan Hanım. Ne yapıyoruz bunlarda? Haluk Talat, Nalan demiyoruz. İnce L var bu isimlerde. Ve kendisinden sonra A veya U sesleri gelirse şapkayla yazılır ama ne zaman kişi ve yer adlarında unutmayalım. Sonrasında şurada yapılan hatalar 3 heceli isimlerde bazen orta hecedeki uzunluğu söylemiyor birçok sanatçı arkadaşımız. Hatice diyor, Güzide diyor yanlış. Hatice, Güzide, Adile Naşit, Adile değil. Adile Naşit, Latife, Fatıma, Asude, Mikail... Mikail Bey. Buna da Mikail Bey demeyelim. Yazar şair isimlerine bakalım. Sait Faik Abasıyanık. A'yı kısa söyledim. Burada A'yı uzattım. Sait, Sait Bey. Sait Bey değil. Sait Faik Abasıyanık. Faik uzun. Salah Birsel. Bir sanatçı arkadaşımız tarafından Salah Birsel diye okunduğunu gördüm. Kişiler A'nın üzerinde şapkalı yazıyorsa kendi adını biz böyle yazmaya devam etmeliyiz. Attila İlhan, yapılan hatanedir. Attila zannedilmesi, bunda da A üzerinde şapka vardır. Attila İlhan, Halit Ziya Uşaklıgil T veya bazen D diye geçiyor. Halit Ziya Uşaklıgil, bu da Halit değil, Halit. Halit Ziya Uşaklıgil. Abdülhak Hamit, bazen de T ile yazılıyor. Abdülhak Hamit, bakın A uzun. Hamit. Abdülhak Hamit Tarhan. Ama dikkat edelim. Aynı isim burada da var ama padişah adında Abdül geldiği için başına Abdülhamit diyoruz. Abdülhamit demiyoruz. Arkadaşlar diyor ki siz yanlış biliyorsunuz. Bu Sabahattin Ali'dir. Hayır değil. Bildiğimiz Ali bu. Sabahattin Ali. Ama eski Milli Eğitim Bakanlarımızdan Hasan Ali Yücel. Bakın böyle yazılır ve Ali diye okunur. Ali Bey diye özel bir isim vardır Türkçemizde. Evet Nasıl okuyoruz? Yunus emre değil, Yunus emre diye okuyoruz